Bu yayını YouTube'dan izleyecek arkadaşlar kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsa çok mutlu olurum. Gece saat 11'i 20 geçe neden yayın açtım. Eşimle film seyrediyorduk. Ondan sonra baktım haberler geldi. James Gunn DCU'nun yani DC Sinematik Evreni'nin hatta genişletilmiş evren denebilir. 10 filmlik planını açıklamış bugün. Zaten bekleniyordu. Dedim hem de filmler üzerine bir konuşalım. Neler geliyor, neler gelmiyor. Aslında yani beni şaşırtan filmler oldu. Baştan bir DCU Chapter 1 yapacakmış. Gods and Monsters. James Gunn. Ondan sonra Superman Legacy diye bir Superman filmi çekecek. Tabii Superman'in oyuncusu belli değil. Daha sonra The Brave and the Bold filmi geliyormuş. Bu da Batman ve Robin'in başrolde olduğu ama oğlu Robin'in başrolde olduğu bir, yani başrolde dediğim onların olduğu bir film. Ondan sonra Supergirl filmi geliyormuş. Daha sonra The Authority, Swamp Thing, bunlar hepsi film. Daha sonra bir animasyon geliyor TV için, Waller'ın yani Amanda Waller'ın dizisi geliyor. Lanterns, Green Lantern'ın dizisi geliyor. Booster Gold dizisi geliyor. Paradise Lost dizisi geliyor. Paradise Lost Wonder Woman'ın atalarının geçmişini anlatıyor arkadaşlar. Onun dışında bakalım neler söylemiş. 2025 yılında çıkacak çizgi roman filmlerinden bahsetmişler. The Batman 2 2025 yılında çıkıyor. Robert Pattinson'ın oynadığı Fantastic Dörtlü geliyor Marvel'dan. Superman Legacy ve Avengers The Kang Dynasty geliyormuş. Bakalım yeni Batman filmi The Batman Part 2 adıyla 3 Ekim 2025'te vizyona girecekmiş arkadaşlar. O filmde de malum Robert Pattinson Batman'i oynuyor. Supergirl filmi yapım aşamasında. Hal Jordan ve John Stewart merkezli bir Green Lantern bahsetmiştim. O dizi yapım aşamasındaymış. Başka bakalım. Swamp Thing korku filmi olacakmış. Amanda Waller dizisi yapım aşamasında. Booster Gold dizisi yapım aşamasında. Başka James Gunn'ın çekeceği Superman filminin ismi Superman Legacy. Wonder Woman'daki Amazonları anlatan demiştim ya, atalarından bahsetmiştim. Filmin öncesinde geçecek Paradise Lost isimli bir dizi geliyormuş. DCU'nun ilk fazının adı Tanrılar ve Canavarlar. James Gunn The Flash'ın çekilmiş en iyi süper kahraman filmlerinden biri olduğunu söylemiş. Bakalım neler bekliyor bizi. DCU'da ana evren hikayesinden ayrı olarak Elseworlds adı altında kendi evrenine geçen filmler olacakmış. Yani What If'ler diyor.
Tekrardan yayını kapatmadan dediğim gibi Booster Gold, Swamp Thing, Paradise Lost, Green Lantern, Amanda Waller, Superman Legacy, The Brave and the Bold, Supergirl, Woman of the Tomorrow geliyor. Kastlar belli değil maalesef. Bir Superman yeni DCU'nun Superman için yeni bir oyuncu seçimi yapılacakmış. DCU'nun Batman'i için de yeni bir oyuncu seçimi yapılacakmış. Bakalım bizi neler bekliyor. Ben heyecanlı mıyım? Yani Swamp Thing falan, Green Lantern hiçbirinin belli değil daha oyuncu seçimleri. Frank Castle. Hayırlısı olsun diyelim. Beni heyecanlandırdı mı? Heyecanlandırdı. James Gunn'a ben güveniyor muyum? Yani ben şeyden dolayı, Suicide Squad'dan dolayı ve Galaksinin koruyucularından dolayı güveniyorum yani. Ne yalan söyleyeyim James Gunn'a. Aslında çok güzel bir kast vardı elinde DC'nin ama maalesef kullanamadılar. Bu konu hakkında zaten Yavuz abiyle, Burak'la, Hayrettin abiyle bayağı bir yayınlar yaparız. Ben hemen hatta aslında Hayrettin abiyle yapacaktım ama çok müsait değilmiş. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Ben heyecanlıyım. Bakalım İnşallah bizim ülkemizdeki çizgi romanlar adına da çizgi romanları tekrardan sevdiren, çizgi roman filmlerinin, yani çizgi romanların tekrardan basılacağı filmler olur. İnsanlar sever. Bir rekabet oluşur. DC'nin filmleri de inşallah iyi olur arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi bu videoyu YouTube'a atacağım. Kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da mutlu olurum.